Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Ball and Axe oynayacağız. Oyun Getting Over It oyununun Roblox versiyonu ama oyun adı öyle sanırım, şimdi hatırlayamadım. Bu sefer biz kazanın içinde bir adam değil, biz bir topuz ve elimizde balta var.
O zaten oyunun isminden belli Tardu. Onu da açıklama yani, kör değiliz.
Kö Peki bunun köylükle ne alakası var?
Çünkü hani herkes görebilir yani top olduğumuzu, elimizde balta olduğunu.
Tamam tamam.
Körler de neyse.
Anlık köyler. Ne diyor bu? O bana laf mı atıyor?
<laughs>
Şimdi ben oyunu çok oynadım.
Aga be.
Ama sanki yeni ba- ama hala yeni başlamış velet kadar kötüyüz.
Çok değil, bu kadar oynamadık. He, inandık, bazıları burayı geçemiyor. Bilgisayar olsun olmasın.
O da doğru. Oyun zor. Zaten orijinal oyun da çok zor. Rage oyunu bildiğin.
Ben bug'a girdim yine. Bana baksana.
Gördüğünüz gibi yine düştüm.
Bug'a girdim.
Tamam. Alp kardeşimiz de bug'a girmiş. Acaba nerede bug'a girdi?
<laughs> Ba- Bakta sıkı. Aa, ilk defa beyaz oluyor. Burayı da yapamayan da Ball and Axe oynuyorum demesin yani.
Hoppa. Tamam. Geçiyorum.
Burayı yapam.
Wee. Wee.
Bak bak girmiş ya benim gibi.
Wee. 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 Hadi.
Bu oyunda şu kısımda çok hızlı gidersen aynen bu oluyor.
Hoppa. Ha ha ha. Hayır. Düşme düşme düşme. Hayır.
Ne, düştün değil mi?
Baltayı yavaşça çek. Oğlum saplayamadım.
Düştün mü?
Şöyle kendini yavaşça çek. Baltayı. Ya oğlum sen de bir git.
Tarı arkadaşımız video dışında oynadık arkadaşlar. Maalesef video dışında oynadık.
Oynamasaydık büyük ihtimal daha beter olacaktık. Peki Little Bird mi?
Videoda kötü olacaktı.
Evet. Hadi. Hoppa.
Aga be, bu arada e, Getting Over It daha iyi.
Hoppa. Hoppa.
Getting Over It'te böyle e, kış, ilkbahar, yaz falan bilen oynayan zaten bilir. Böyle şeyler vardı. Bu oyunda bayağı dümdüz blok koymuşlar. O kötü bak. Oyunu mesela oynasan gerçekten bu Roblox mu der?
Hayır, hayır. Ha. Hayır. Burada düşemem. Ha.
Tardu kardeşimiz düştü.
Hayır, düşmedim.
Tardu, Discord konuşmalarımızı şey, şeye koysana hani böyle imposter dediğin zamanları koysana hani bana Discord'dan.
Hayır. Ha.
Imposter.
Düştüm. Mükemmel.
Ha bir de bug'a gireyim. Daha iyi olsun.
Arkadaşlar bunları
Evet evet. Evet oyun bana daha fazla nasıl işken?
Arkadaşlar Murder Mystery iki videosundaki arkadaşımızla sesli video gelemeyecektir. Sebebini Tardu söylesin.
Hayır.
Söyle.
Ne gerek var?
Ne oldu?
Şimdi yine aynı yerlerden geçiyoruz.
Tabii ki de e, biz bir iPad, iPad veya şey kullanıcısı değiliz.
Ha ha ha.
Apple kullanıcısı olmadığımız için kendi cihazımızın ekran kaydedicisi yok.
E, bir dakika. Şu an
Dolayı o bize
şu an öyle bir yerdeyim ki şöyle pat yapsam bir şey olmuyor. Hop.
düş, düş, düş.
Haydi. Düştüm.
<laughs> İlk başa mı düştün?
Evet.
Sıcı, Sıcı hayatında ilk defa bir tane bedduam tutuyor.
Neyse en azından burası kolay.
<laughs>
Hoppa. Aslında o kadar da kolay değil ama.
Bu kısım kolay da ben çıkamadım.
Hoppa.
Ya, düşüyorum. Arkadaşlar probot.
Robot. O nereden çıktı şimdi? Hoppa.
Ta taş makas kağıt.
He. Taş makas kağıt mı?
Taş makas. Taş makas kağıt. <laughs> Ay taş makas kağıt değil lan. Taş kağıt makas. Tardu buraya geçebiliyordun.
Evet ya geç, geç, geç yani burası geçilir yani. Burası şey ya. Yani nasıl desem?
Ya, kolum yoruldu kolum kolum yoksa geçerim.
Yani e işte yani. Geçmek yani bir şans işi tarzı bir şey yani. Yoksa kolay ya. Kolay kolay, evet çok kolay.
Aga be keşke masum olsaydı.
O kadar kolay kafayı yemek üzere.
Satıyorlar tablet için bluz.
Haydi. Hoppa.
Hadi tar hadi Tardu tutunursun, Tardu yaparsın.
Hoppa. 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 Geçtim. Yaptım. Ağla.
Hoppa deyip yere düştün değil mi?
Hoppa. Ve hadi. Jump. Jump ne?
Şimdi
Hoppa. Hadi.
benim de kolum yoruldu Tardu. Niye böyle bir oyun seçtiysen artık.
Güzel.
Tardu'ya bak. Full beni çalıştırmak için var ya köle gibi davranıyor bana arkadaşlar. Köle muamelesi yapıyor.
Hadi ya.
<laughs> Ya yine baka girdim arkadaşım.
Ben nasıl bir yere düştüm acaba?
En başı mı?
Hayır ben en başı değil. Burası neresi oğlum? Yumurta var. Ya burada yumurta var bildiğin. Kuş kuş yuvası var burada. Kuş yuvası.
Bence Easter egg'tir.
Easter egg aynen. Easter egg diye cidden kuş yumurtası koymuşlar. Buldu. O zaman ezelim. Şa şa.
Bıldırcın yumurtası bence o. Bıldırcın yumurtası bıldırcın.
Hoppa. O zaman ezelim. Şa. Şa. Hop. Bir sağ.
Bıldırcın yumurtasıdır o Tardu. Çabuk topla çabuk.
Hop.
Bıldırcın yumurtası çok pahalı.
Tamam, hemen alıyorum. Ceple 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 ceple.
Al.
Cep.
<laughs> Öyle cepliyor mu şu anda videodan videoyu göremiyorum ama cepliyorsa helal.
Ah. Ee, düştüm.
<laughs>
Düştüm. Yumurtalar gitti, yumurtacıklar.
En başa mı?
Evet.
Ya ben yine bug'a gir girmemişim.
Alp bug'a girdiğini öğrenince.
Oyun oyun bug kralı. <laughs> Çok garip.
Bu bug kralı bence daha çok bana yakışıyor. Her oyunda bir, bir bug yapmayı beceriyorum.
<laughs> Arkadaşlar Tardu'ya Shockwave Racing oynatmaya çalışıyoruz işte böyle.
Bakalım.
Oynatmaya çalışıyorum. Tardu bu oyun bug'lı bug'lı dedi ama oyunda hiçbir sıkıntı yok. Tardu oynayamıyor diye bir tane oyun hep Tardu'nun gözünde bug'lı sayılıyor.
E sonuçta ben yani nasıl desem.
Aşırı mızmız yapıyor bazen.
Hayır, ben mızmız değilim.
Shockwave'de V S atarız bak alırım.
Ay yani alırsın, sen parkurlarda daha iyisin.
Söyleyeyim.
Ben parkur oyunu oynamayı pek de sevmiyorum. O zaman bu oyunu niye oynuyorsun diye sorabilirsin.
Çünkü bu oyun parkur oyunu.
Hoppa hoppa.
<laughs> I don't know.
Hoppa. Hadi geçtim.
Hayır, düşersen video biter de V S atacağız dedim. V S, V S atalım dedi. Böyle tavura falan ama düşersen video biter videosunda çekildi, çekimden sonra hayır dedi. Bu kadar sevmiyor.
Evet. Sana içerik olsun diye.
Bana normal birisi bir v bir atalım diyecekti. Var ya gözümün içi parlar.
Ha, a, a yine buradayım.
Böyle.
Bu, şu an düşersem video bitecek.
Video biter aynen.
Ha.
Düşersen, düşersen ölersin.
Hoppa. Hoppa. Ah, no hoppa. Hadi hoppa.
Hoppa. Hoppa.
Appa ne alaka? Avatar mı?
<laughs> Floppa.
Hop. Hoppa.
Bu anda Tardu anlık.
Hop.
Floppa ne alaka?
Ha, ha. Hayır, geçiyordum. Geçiyordum. Geç, geç.
Tardu neye geçiyorsun?
Zor bir bölüm var. Onu geçiyordum. Bak dum. Düştüm.
Aga be.
Neyse hala.
Aga, aga, ben niye geri gidiyorsun?
Neyse video bitirmeyeceğim. Çünkü sonuçta en alta düşmedim değil mi? Hihi.
Tardu Allah.
Hoppa.
Bazı kanallar var yani. E, düşüyor ama düşme düştüm sayım saymıyor.
Mesela ben gibi. Ben ben hiçbir şeyi kabullenmiyorum.
<laughs>
Hoppa. Hayır. Hayır. Düştüm mü?
Tardu ağlayacağım.
Düştü arkadaşlar.
Kendi rekorumun oradan düştüm. Rekorumun oradan düştüm.
<laughs> Hadi yaşıyorum.
Kendi rekorumun oradan düştüm ya.
Yaşıyorum. Ya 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 ya.
Ben ya. Abi biz bence bu oyuna rage olmak için girdik.
Yaşamıyorum artık.
Zaten e, orijinal oyunda dünyanın en rage oyunu diye mi ne seçilmişti?
O zaman neyse, Roblox'ta daha rage oyunlar illa vardı. Sonuçta Roblox.
Tower of Hell mesela.
Yok ya, Tower of Hell
Ama Tower of Hell bence daha az rage.
Tower of Hell en azından geçilebiliyor. Bu oyun geçilmiyor da. Herkes aynı yerde didişiyor.
Lan, lan. Bir an uçtum biliyor musun?
Bu videoda çok fazla böyle hayal kırıklığı hayal kırıklığına uğrayan birkaç insan.
Böyle bir de bu videoda çok fazla <laughs> tarzı sesler duyabilirsiniz. Çünkü yani Tardu ve ben ne beklersin ki?
Ha. Aynen. Hadi.
<laughs> Tardu tam yaptı.
Hadi.
Uçtu.
Hadi. Hadi. Ha, ha.
Uçuyorum.
Yaşıyorum.
Uçuyorum.
Hoppa hop. Ha, ha, ha. Ha. Ben ben şimdi ben
Floppa diyecek şimdi. Tardu <laughs> neden maymun oldu? <laughs> Tardu ne haber? Tardu buradayım.
geçiyoruz sanırım. Zaten daha elli milyar tane yer var. Ne, ne anlamda geçiyoruz diyorsam ben de.
Getting over it. It. Getting over it.
Ya getting over it.
<laughs> Getting over it şimdi bana söyleyecek yapımcıları değil mi? Siz bana beni otuz abonelik kanala rezil etti.
Aynen. otuz abone kanal ünlü Rage oyununa köpek dedi.
Var ya milyon. Getting over it.
Ya ben bunu nasıl becer...
Arkadaşlar Tardu D C sunucusu açmaya çalışıyordu.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz atmanıza gerek yok. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
A mí me gusta la gasolina, dame más gasolina, a mí me encanta la gasolina.